Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, iyi pazarlar diliyorum. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Tüm güzellikler bugün sizi bulsun. Bugünkü kahve falımızda neler var? Bakalım niyetlerinizle alakalı neler çıkmış. Şöyle hemen bir açalım. Oh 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 oh. Bu nedir böyle? Biraz daha düşecek. O yüzden şöyle şöyle bakayım, inebildiği kadar indirelim. İyi, bir sıkıntınız mı diyelim? Bir ara açılması mı diyelim? Şimdi bakın buradaki görsel ne kadar güzel görünüyor gene. Bana bir kalem. <laughs> Şöyle alayım şuradan. Şimdi bakın. Burada bir kişi görüyorsunuz. Elinde tuttuğu bir sıkıntı, bir borç, parasal bir mevzu. Ve sanki biraz üzgün görsellerde çıkmış. Kafasında bazı parasal planlar var. Mesela kırk beş on üç rakamları falan görüyorum burada. Bayağı bir sayı var. Ee, aslında a, yani almaya çalıştığı bir parası da var bu arada ama yeterli değil. Ve karşısında duran da bir kişi ondan beklenti içinde çıkıyor. Şimdi burası maddi kaynaklarla alakalı mevzu. Yani bir kişinin elinde tuttuğu bir borç, sıkıntı var. Burada bunu bir kişiye devretmekten çok sanki elindeki borcu bir kişi bekliyor olarak görünüyor. Burada bir rahatlama, yakın zamanda bir rahatlama var. Bu rahatlama aslında sanki bir yerden alacağınız var da <clears throat> o alacağınız size şöyle bir iki hafta içerisinde gelecek ve böyle bir oh diyeceksiniz ama bitmiyor bakın burada. Yani biraz daha var bununla alakalı başka yeni şeyler düşünmeniz, hatta bir iletişim halinde olmanız gereken süreçler var. Baktığımız zaman Şubat ayında özellikle önünüzde duran bu kişi ya da mevzularla alakalı e, size şans verileceği, biraz uzlaşacağınız ve anlaşacağınız görselleri var arkadaşlar. Hani buradaki görseller biraz şey gibi, kredi borcunuz vardır, bu ay ödersiniz, önümüzdeki ay daha rahat ödersiniz ama üçüncü ay dikkat etmeniz gerekir gibi. Ya da birisinden aldığınız bir paranın bir kısmını ödersiniz, önümüzdeki ay gene bir rahatlama olur, süre uzar. <clears throat> Ondan sonraki ay bu kişi gene önünüze dikilir ve sizden beklenti içinde çıkar görselleri var. Bu sıkıntıyı, bu derdi aşmak için de birilerinden destek almanız gerekiyor arkadaşlar. Ne yazık ki hani kendi kendinize verdiğiniz emeklerle kolay kolay tükenecekmiş gibi durmuyor bir. E, ve bununla alakalı da bakın yeni başlangıçlar, yeni iş görselleri de devam ediyor. Oraya geleceğim ama yeniden buraya dönmek istiyorum. Çünkü burada aslında şu da var. Bugünkü maddi kaynaklarla alakalı tutmuş olduğunuz niyetlerde sıkıntılı bir bekleyişiniz var. Tuttuğunuz niyet ne ise üç hafta içerisinde güzel bir haber alacaksınız ama bu aldığınız haber yeterli değil.
Esas bir ay sonra bir rahatlamanız olacak. Burada destek aldığınız görünüyor. Sonrasında tekrardan bu konularla alakalı bir aylık döngüde bir sıkıntınız var. Bu tuttuğunuz niyetle alakalı üç ay sonra rahatlama görselleri var. Ama arada gene gördüğünüz gibi bir rahatladığınız dönem olacak. Yani durup durup önünüze çıkan bir mevzu ama genelleme yapacak olursak üç üç buçuk ay içerisinde bu konuyla alakalı yeni başlangıçlar yapacaksınız ya da bir yenilenme enerjisi üzerinizde olacak. İş olarak değerlendirecek olursam önünüzde duran bir engel var. Sizden beklenti içinde olan bir patron ya da şef var. Bugün için biraz sıkıntılısınız ama önümüzdeki süreçte konuşma ya da görüşmelerinizde bir rahatlama sağlarsınız. Fakat tekrardan önünüzde durması bu kişinin e, bir şeylerin dengede olmadığını, özellikle Mart ayına dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Çünkü siz bir şeyler yapmaya çalışırken önünüzde put gibi durmuş, engeller çıkartan bir kişi olarak görünüyor. Aynı şekilde iş yerinde anlaşamadığınız bir kişiyle zaman zaman tartışmalar yaşarsınız. Bu kişiyle düzgün bir hale gelmek de üç buçuk aydan önce mümkün değildir. Eğer bir iş arayışı içerisindeyseniz Şubat ayında gelen haberleriniz olabilir. Ama girdiğiniz yerden çıkarsınız, tekrardan başka bir işle görüşme yapıp orada bir rahatlama sağlarsınız. Bu da şu demek, iş başlangıcı olarak Mart'tan sonra daha rahat, daha uzun süreli bir iş imkanı olur anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun haricinde, bunun haricinde konuşmalar var. Gene parasal konular öyle hop hop sıfırlandı bitti değil. Biraz harcamalara dikkat etmek lazım. Mesela bu ay bir kaçmış bir şeyler yarı yarıya ama esas Mart görselleri çok net. Eliniz kolunuz uzamış, borç arayışına girebilirsiniz. Para, cepteki paraya dikkat edilmesi gereken ay olarak görünüyor arkadaşlar. Kafaya takıyoruz görselleri var çünkü. Burada yeni başlangıç görselleri var ama tutarlı değil. Hatta bir tanesinde önü kapalı. Burada tartışmalarla bir işten ayrıldığınız, sonrasında gideceğiniz işte de ufak tefek sorunlar yaşayabileceğiniz görünüyor. Temiz bir para göremiyorum bugünkü falımızda yani. Ben bayağı kendime <laughs> çektim falı. Temiz bir şey göremiyorum. Şimdi bunlar haneye de yansımış. Yani aslında haneye baktığım zaman hanede de beklenti içinde olunan olan kişiler var. Tabii bu siz de beklenti içinde olabilirsiniz ama haneye baktığım zaman önünüzde sıkıntılarıyla durmuş, sizden yardım isteyen bir kişi ya da sizin yardım istediğiniz bir kişi var. Burada bu kişinin kafasında bazı yollar, yani çözümler var aslında. Üç çözüm görünüyor arkası arkasıya uygulayacağı. Ve bu üç çözümden e, aslında bir tanesinden özellikle güzel bir haber alınır. Sonuç da alınır aslında. Beş rakamı çıkmış, beşli bir rakam ve bununla alakalı olabilir. Fakat burada gene bir kişi engeli var ve bu kişi engeli aslında parasal konulardaki yetersizlikten dolayı karşıdaki kişiyi sıkıştırıyor görsellerinde çıkmış. Devamlı bir didikleme, hani başına başına kakma görselleri var. Burada özellikle e, Bir konuyu çözmek adına verdiğiniz adımların önü ne kadar açık olsa da ilerleyen süreçte karşınızda ya da hanenizdeki bir kişiden zaman zaman parasal konularda zarar göreceğinizi ifade ediyor. Bu sizden alınmış bir borcun geç ödenmesi ya da sizin aldığınız bir borçtan dolayı bir kişinin sizi zorlaması anlamına da gelir arkadaşlar. Şimdi ilişkiler olarak değerlendirecek olursak falımızı, ilişkilerde karşınızdaki kişi sanki önünüzde eğilmiş, sizinle alakalı beklenti içinde. Yani aslında burada size bir şeyler söylemiş ve sizden beklenti içinde çıkıyor. Fakat siz tam olarak ayaklanamamışsınız. Sadece kafanız ve üst gövde görünüyor, ayaklar yok. Yani bu ilişkide aslında ölümden çekil der gibi de biraz çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi sizin için emek verecek. Özellikle bir ay boyunca verdiği emekler boşa gitmez. İyi emekler, güzel emekler olur ama size yetersiz geliyor. Çünkü boğazınız şişmiş. Hani artık konuşmaktan, diretmekten, bir şeyleri anlatmaya çalışmaktan yorulmuşsunuz. Burada özellikle bir ay sonra yaşayacağınız tartışmalar ne kadar zaman zaman aşk dolu olsa da sizin kafanızın üstünde çıkmazda olduğunuzu gösteriyor. Ee, sağlık konularına dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle sizin sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor burada. Bu kişiden aldığınız haber, yorumlar zaman zaman olumlu olsa da süreç içerisinde bu kişiden ayrılma durumunuz da olabilir. Çünkü hani batık görselleri var. <clears throat> Çözmeye çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi hep gözünüzde küçük görünüyor. Hani bu yüzden de bana kalırsa bugünkü falda ayrılık ve devamında yalnızlık görselleri var. Hani kimseyi de böyle çok da hızlıca hayatınıza almazsınız görselleri var. Şimdi biraz sert bir fal, evet, bugünkü mücadele gerektiriyor. İyi haberler de var. E burada biraz önünüze engeller de var. Bakalım buradan neler çıkacak. Hani iyi bir şeyler görür müyüm diye bir daha baktım ama şunu şöyle bir sallayalım. Evet, bugün tuttuğunuz niyetlerde arkadaşlar ciddi anlamda mücadele etmeniz lazım. Yani beklemeniz lazım, sabır etmeniz lazım, sakin durmanız lazım. Hani ilişkilerde yalnızsanız yakın zamanda bir aşk olmaz. Eğer aşk ve ilişkilerde sıkıntılarınız varsa önünüze sorunlar çıkabilir görselleri var. Özellikle parasal beklenti eş ya da partnerden varsa burada partnerin sıkıntı yaşadığı görselleri vardı. E bu sizin de aynı zamanda bu sıkıntıyı yaşadığınızı gösteriyor. Bakın burada bağlı olduğunuz eş, önünde kocaman bir taş var. Bu taşı aşması lazım. E o taşı aşıyor, burada başka bir taş aynı zamanda parasal zorluk olarak görünüyor. Yolu açılır fakat geçmişten getirdiği parasal sorunları çözmesi zaman alır görselleri var. Burada siz sanki saçını tutmuşsunuz, geri çekiyorsunuz o kişiyi. Hani şunu bir şey yapıyor burada da, yani hani e, zevkine de kullandığı bir şey mi var? Hani harcamalarına da karışılmış görselleri var ve bu kişide de E harfi çıkıyor. Bakın ama gene dönüyorum. Şimdi burada siz mücadele ediyorsunuz ama burada yalnız görselleri aslında zaman içerisinde bir şeyleri kabul ederek geride bırakmaya çalışacağınızı gösteriyor. Orada üç rakamı üç ay, üç hafta veya üç yıl olarak değerlendirilir arkadaşlar. Ondan sonrası rahat ama yani.
Gördüklerim böyle. Ne diyorsunuz? Bugünkü falımız biraz sertti. İyi bir şey diyeceğim ama çekişme, mücadele, laf sokma. <laughs> Yani bakıyorum hep bir didişme hali var. Tuttuğunuz niyet kafanızda çok çok sıkıntı yaratmış görünüyor. Yani ne tuttuysanız bu konu artık çözülmeli dediğiniz bir konu ama ı-ı, yakın zamanda olmaz arkadaşlar. Böyle yakın yakın beklemeyin yani. Mücadele ve bekleyiş var çünkü. Tepki bekliyorsunuz. Cevap bekliyorsunuz. Yani beklentiler zaman alır. Görsellerinde çıkıyor. Hop diye keyif aldım, güzel, tamam, rahatladım diyemeyeceğimiz görseller var ne yazık ki. Neyse, iyi dediğim, güzel dediğim şeyler <laughs> arada olsa da <laughs> onlar bizim önümüze çıksın. Keyif alacağımız güzellikler bizi bulsun diyelim. Bu pazarda falımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğrisiyle doğrusuyla bir şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Bugünkü falda biraz, biraz içiniz kararmış. Umutlar aslında çok da fazla yok. Evet ama mücadele etmeden e, umudu yakalamanız da zor görünüyor. Biraz mücadele gerekecek. Hatta sabır görselleri çok fazla vardı. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ya da astrolojik açılımlarla alakalı beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.